iki bin yedi yılından beri AK Parti siyaset yapmaktayım. Ee, Bursa'da üniversite yıllarımda AK Parti siyasete başladım. Daha sonra Antalya Muratpaşa'da e, bir dönem Gençlik Kolu Yerel Yönetimler Başkanı, bir dönem Muratpaşa İlçe Sekreterliği, bir dönemde Tanıtım Medya Başkanlığı yaptım. Bu süreçlerden sonra davamız için daha büyük hizmetlere adım atmak için Muratpaşa Belediye Başkanlığı'na aday adayı oldum. Burada siz kıymetli dostlarımın ve basın mensuplarının desteği benim için çok önemli. Ee, Antalya'nın bir evladı olarak, Muratpaşa'nın bir evladı olarak e, Muratpaşa'ya hizmet, e, hizmet etmek için çıktım bu yola. Gerçekten şunu söylemek istiyorum. Muratpaşa'nın bir İzmir olmasını istemiyorsanız artık Muratpaşa'da bir değişime ihtiyaç var. Nasıl diyorlar? Değişim, değişim, değişim dediler. Evet, kendileri değiştirdiler. Şimdi de Muratpaşa'yı değiştirmek lazım. Ben de bu yolda inşallah partimle beraber başarılı olmak için çalışacağım. E, partim beni aday göstermesi için elimden geleni yapacağım. Oldu ki göstermedi, başka bir arkadaşımız çıktı. Onun için de kazanmak için elimden geleni yapacağım. Ee, ben burada Kırcamiliyim. Kırcami'nin yerlisiyim. Kırcami için de elimden geleni yapacağım. Elin altına, taşın, taşın altına elimi koyacağım. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, sizlerden gelecek soruları cevaplamaya hazırım. Teşekkür ederim.